Kripto para borsaları dünyasına hoş geldiniz. Elimizde epey bir kaynak birikmiş. Borsa incelemeleri var, sıkı güvenlik raporları, hatta akademik çalışmalar, bir de tabii şu sıkıcı ama önemli düzenleyici belgeler.
Evet, bayağı kapsamlı bir derleme olmuş.
Anlaşılan o ki bu alanda doğru adımı atmak sizin için önemli. Bizim görevimiz de şimdi bu bilgi yığınını sizin için biraz ayıklayıp alım-satım dünyasında bilinçli kararlar vermenize yarayacak o can alıcı noktaları, belki gözden kaçan detayları bulup çıkarmak.
Kesinlikle.
Hazırsanız gönderdiğiniz bu materyallere birlikte bir dalalım bakalım.
Harika olur. Özellikle de yani güvenlik konusundaki hassasiyetiniz zaten kaynaklardaki raporlarda da çok net öne çıkıyor. Düşününce iki bin yirmi dördün sadece ilk iki ayında iki yüz on milyon doları aşan bir kripto hırsızlığı olmuş.
Evet, o rakam korkunç gerçekten.
Bu bile tek başına platform seçiminin ne kadar o ne kadar kritik olduğunu gösteriyor aslında. Yani rakamlar çarpıcı.
Evet, o rakamlar benim de gözüme çarptı raporlarda gezinirken. Peki bu kaynaklara baktığımızda bir borsa seçerken ilk ama ilk dikkat etmemiz gereken şey neymiş? Sanki hepsi aynı noktada birleşiyor gibi geldi bana.
Aynen öyle. Yani güvenlik listenin mutlak bir numarası. Tartışmasız.
Tamam.
Kaynaklarınızda adı geçen borsaların mesela e, şeylerine bakmak önemli, geçmiş performanslarına.
Hı hı. Geçmişi temiz mi yani?
Aynen. Örneğin bir incelemede Bitget'in iki bin on sekizden beri büyük bir saldırıya uğramadığı bilgisi var. Ya da işte Kraken için diyor ki on yılı aşkın süredir cüzdanları hacklenmemiş. Bunlar önemli göstergeler tabii.
Güven veriyor insana.
Kesinlikle. Bir de tabii fonlar nasıl korunuyor, o çok kritik. Şu meşhur soğuk depolama yöntemleri var mı? Yani internete bağlı olmayan çevrim dışı cihazlarda saklamak.
Evet, o önemli.
Ve tabii sigorta fonları, yani olası bir kayba karşı bir güvence fonu oluşturulmuş mu? Ki sizin kaynaklarda Coinbase, Bitget, Binance gibi borsaların bu tür fonları olduğu yazıyor. Bunlar hayati.
Anladım.
E tabii bir de şu var, iki faktörlü kimlik doğrulama yani iki F A ve müşterini tanı prosedürleri. Bunlar artık hani standart olmalı yani. Olmazsa olmaz.
Evet, artık her yerde var neredeyse.
Aynen. Güvenlik konusunda da sizin incelemelerde Gemini ve Kraken gibi isimler sıkça öne çıkıyor görünüyor.
Tamam, diyelim ki güvenlik duvarını aştık. Platformun güvenli olduğuna kanaat getirdik. Peki ya sonrası? Kullanım kolaylığı mesela, özellikle yeni başlayanlar için arayüzün basit olması falan önemli bir faktör değil mi? Bazı incelemeler bu konuya değinmiş sanki.
Kesinlikle kesinlikle. Kullanıcı deneyimi çok önemli. Yani platform ne kadar sezgisel, alım satım yapmak ne kadar kolay, bunlar öne çıkıyor.
Hmm.
Sonra şey var tabii, ne kadar çok çeşit kripto para sunuluyor, bu da sizin stratejinize göre önemli olabilir. Bir kaynak mesela Bitget'te yedi yüzden fazla diyor.
Oo, bayağı fazlaymış.
Evet, Bybit için beş yüz otuz plus, e, Kraken için iki yüz üzeri gibi rakamlar var kaynaklarda. Yani seçenekler bol.
Anladım.
İşlem ücretleri de bir diğer can alıcı nokta tabii. Farklı modeller var. İşte Kraken'in hacme göre değişen kademeli yapısı varmış mesela. Ya da Bitget'in rekabetçi oranları falan. Bunları karşılaştırmak lazım.
Evet, o ücretler bazen can sıkıcı olabiliyor.
Hem de nasıl. Bir de tabii hangi ödeme yöntemleri kabul ediliyor? Kredi kartı, banka havalesi gibi. Ve hangi fiyat para birimleri destekleniyor? Bunlar da sizin için belirleyici olabilir.
Doğru.
Son olarak da genelde göz ardı edilen ama bence kritik bir konu, müşteri desteği. Yani bir sorun yaşadığınızda karşınızda muhatap bulabiliyor musunuz? Ne kadar hızlılar?
Evet, o çok önemli. Bazı platformlar için şikayetler vardı sanırım kaynaklarda.
Vardı evet. Bazı kaynaklar Coinbase ve Crypto nokta com'un destek konusunda biraz yavaş kaldığını ima ederken Binance ve Kraken'i övüyor mesela. Bu da önemli bir kriter.
Peki, bir de madalyonun diğer yüzü var tabii. Şu siber saldırılar, dolandırıcılıklar. Elimizdeki şu Kaspersky raporu bu konuda epey uyarıcıydı sanki. İnsanları nelere karşı dikkatli olmaları konusunda uyarıyor o rapor.
Çok, çok yerinde bir nokta. O rapor gerçekten de e, yaygın taktiklere dikkat çekiyor. İşte sahte hediye dağıtımları, bildiğimiz borsaların giriş sayfalarını birebir kopyalayan oltalama yani phishing siteleri
Evet, çok tehlikeli onlar.
ya da işte inanılmaz kar vaat eden sahte yatırım projeleri. Liste uzayıp gidiyor maalesef. Burada şu anlaşılıyor, sadece borsanın güvenliği yetmiyor, sizin de yani kullanıcı olarak sizin de almanız gereken önlemler var.
Ne gibi mesela? Tamam.
İkincisi, iki F A'yı kesinlikle aktif hale getirmek. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, tüm varlıkları tek bir borsada tutmamak. Yani yumurtaları aynı sepete koymamak lazım. Mümkünse önemli bir kısmını kişisel, hatta tercihen de soğuk cüzdanlara çekmek gerekiyor.
Anladım.
Soğuk cüzdan dediğimiz internete bağlı olmayan donanım cüzdanları değil mi?
Aynen öyle.
Ayrıca gönderdiğiniz o Dergi Park makalesi de ilginç bir şeye değiniyor. Diyor ki, yaşanan büyük güvenlik olayları yatırımcıların davranışlarını doğrudan etkiliyor. Yani risk algısı somut olaylarla şekilleniyor. İnsanlar ders çıkarıyor.
Mantıklı.
Üstelik bir de işin içinde şu Lazarus grubu gibi hani devlet destekli olduğu düşünülen hacker gruplarının varlığı da var. Bu da bazı güvenlik raporlarında altı çizilen bir konu. Yani riskler daha karmaşık hale geliyor.
Anladım. Yani hem platformun kalesi sağlam olacak, hem de biz kullanıcı olarak kapıyı pencereyi açık bırakmayacağız. Peki, işin bir de yasal çerçevesi var, düzenlemeler. Bu konuda ne gibi gelişmelerden bahsediyor elimizdeki belgeler? Özellikle A B ve Türkiye tarafında bilgiler vardı.
Evet, düzenlemeler konusu çok kritik. Hem kullanıcıyı korumak hem de sektörün daha şeffaf, daha güvenli hale gelmesini sağlamak için olmazsa olmaz.
Hı hı.
Gönderdiğiniz belgelerde de görüldüğü gibi işte A B D'den A B'ye, Birleşik Krallık'tan Türkiye'ye kadar birçok ülke bu alanda adımlar atıyor. Lisanslama getiriyor, kayıt zorunlulukları getiriyor.
Evet.
Avrupa Birliği'nin şu MiCA, yani Kripto Varlık Piyasaları Yönetmeliği düzenlemesi özellikle dikkat çekici. Kaynaklarda da geçiyor, iki bin yirmi dört sonunda tam olarak yürürlüğe girmesi bekleniyormuş.
Neler getiriyor bu MiCA?
Bayağı kapsamlı aslında, hizmet sağlayıcılara yönelik kurallar var. İşte varlığa dayalı token, A R T veya e-para token, E M T gibi farklı token türlerine göre sınıflandırmalar, kurallar var. Ve özellikle de tüketici haklarının korunmasına yönelik çok net maddeler içeriyor.
Bu iyi haber. Peki ya Türkiye?
Türkiye'de de S P K ve MASAK'ın mevcut düzenlemeleri var biliyorsunuz. Yine sizin kaynaklarınızda da belirtildiği gibi iki bin yirmi dört içinde daha geniş kapsamlı bir yasal çerçevenin oluşturulması hedefleniyormuş. Yani çalışmalar sürüyor.
Anladım. Bu düzenlemeler arttıkça herhalde borsaların da belirli standartlara uyması gerekecek. Bu da uzun vadede güvenliği arttırır diye düşünüyorum.
Aynen öyle, amaç o zaten. Sektöre bir standart getirmek, güveni arttırmak.
Peki, e, tüm bu bilgilere baktığımızda anladığım şu, doğru kripto borsasını seçmek gerçekten kişisel bir karar. Önceliklerinize, ne kadar risk almak istediğinize, hangi özellikleri aradığınıza bağlı. Çok yönlü bir süreç yani.
Kesinlikle.
Platformun özellikleri, ücretleri, kullanım kolaylığı falan önemli ama neredeyse tüm kaynakların altını çizdiği gibi güvenlik tartışmasız en öncelikli konu olmalı. Hep başa yazılmalı.
Net.
Ve tabii platform kadar sizin kendi güvenlik alışkanlıklarınız da devrede. Bu da çok net anlaşıldı.
Kesinlikle. Sektörde o sıkça söylenen kendi araştırmanı yap, yani D O I O R prensibi var ya, işte o burada altın değerinde.
Evet.
Elinizdeki bu kaynaklar harika bir başlangıç noktası olmuş sizin için ama bir platformun itibarını, güvenlik geçmişini, kullanıcı yorumlarını, yasal uyumluluğunu sürekli olarak gözden geçirmek gerekiyor. Yani araştırma bitmiyor.
Sürekli güncel kalmak lazım yani.
Aynen öyle. Bir de düzenleyici ortam sürekli değişiyor, onu da unutmamak lazım. Yani bilgi sahibi olmak ve tetikte kalmak şart bu alanda.
Harika bir özet oldu gerçekten. Bu kadar farklı kaynağı birlikte değerlendirmek oldukça aydınlatıcıydı. Teşekkürler.
Rica ederim.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın ışığında size kişisel bir soruyla bitirelim o zaman. Bir kripto borsasında sizin için tek bir olmazsa olmaz özellik ne olurdu? Yani illa birini seçmeniz gerekse. En düşük komisyon mu istersiniz? En geniş coin seçeneğini mi? Yoksa sarsılmaz, kaya gibi bir güvenlik sicilini mi? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.